Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iğne oyasından bu dağ modelinin yapılışını paylaşacağım. Bunun için hemen birinci zürafama iğnemi batıyorum. Düğümümü attım. Bir tane zürafa atlıyorum, bırakıyorum. İkinci zürafama batarak ipimi ayarlıyorum. Şu şekilde düğümümü sıktım. Bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafama batarak ipimi ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Bu şekilde 6 tane yapacağım arkadaşlar. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinci zürafaya batıyorum. Dağınızın daha büyük olmasını istiyorsanız 8 veya 10 tane bu şekilde yapmalısınız arkadaşlar. 6 tane yaparak tamamladım. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Hemen şu kısma batıyorum. Şu şekilde dibinden bir geçiş yaptım. Hemen bir sonrakinin içine batıyorum. Yine aynı şekilde ipimi ayarladım arkadaşlar. Düğümümü sıktım. Buraya bir tane sinek kanadı yapacağız. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar tekrar aşağıya dönüyorum. Bu şekilde bir tane sinek kanadı yaptım. Tekrar bir sonrakine batıyorum.
Şu şekilde bir ara oldu. Yine aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Sinek kanadımı tamamladım. Yine aynı şekilde bir sonrakine geçiyorum. Buraya da yine aynı şekilde sinek kanadı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine battım. Tekrar aşağıya geri döndüm. 4 tane pırpırım oldu. Sinek kanadım oldu. Şimdi baştaki yere batarak ipimi ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Şimdi tekrar çeviriyorum. Hemen bu kısma bir geçiş yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi sinek kanatlarıma geliyorum. Hemen ikinci sinek kanadıma batıyorum. Birinci sinek kanadıma da batıyorum. Önce ikinciye, sonra birinciye batıyorum. Daha sonra hemen ipimi doladım. İpimi de şu şekilde ayarlıyorum. Ve düğümümü sıktım arkadaşlar. Hemen şuradaki araya batıyorum.
Şu şekilde ipimi ayarladım ve düğümümü sıktım. Yine aynı şekilde ikinci pırpırıma batıyorum. Birinci pırpırıma da batıyorum. İkisini aynı anda. Tekrar ipimi doluyorum. Şu kısımdaki iplerimi de ayarlıyorum. Düğümümü sıkıyorum. Tekrar baştaki yere batıyorum. Düğümümü sıktım arkadaşlar. Tekrar çeviriyorum. Şu şekilde geçişimi yaptım. Şuradaki ipime batıyorum. Buraya yine sinek kanadı yapıyorum. Bir tane pırpır. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Yine buradan bir geçiş yapıyorum diğerine. Buraya da sinek kanadı yapıyorum. Hemen baştaki yere gelerek ipimi ayarlıyorum. Şu şekilde. Düğümümü sıktım. Şimdi tekrar çeviriyorum. Tekrar bir geçiş yapıyorum. Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Daha sonra birinci pırpırıma batıyorum. Hemen Şu şekilde düğümümü sıktım. Şimdi bir sonraki yere batıyorum. Hemen ipimi ayarlıyorum. Düğümümü sıktım arkadaşlar. Tekrar çeviriyorum. Hemen bir geçiş yapıyorum. Bir sonraki yere batarak dağımı tamamlıyorum. Burada ipimi koparıyorum. Daha sonra üst kısmını yapacağız arkadaşlar. Şimdi de üst kısmını yapacağız arkadaşlar. Hemen başladığım yere zürafaya batarak düğümümü atıyorum. Hemen bir sonraki yere batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Zürafama batarak geri dönüyorum. Geri dönerken de ipimi şu şekilde ayarlıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. Hemen zürafa yapıyorum. Şu şekilde zürafa yaptım. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum.
Bu şekilde üst kısmını da tamamlayacağız arkadaşlar. Üst kısmını da yaparak modelimi tamamladım arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.